Kaçırıyoruz part 1. Ama ne haber? Eyvallah. Au.
Türkiye'nin çıtırtısı o. %100 yerli. Petrol Ofisi filo müşterileri BP'den yakıt alıyor.
BP filo müşterileri Petrol Ofisi'nden yakıt alıyor.
Petrol Ofisi filo müşterileri BP'den.
BP filo müşterileri Petrol Ofisi'nden.
Petrol Ofisi BP'den. BP'den. Türkiye'nin en
Görmüş ben şunu kaçırak.
kalbindeki yüzlerce yeni istasyonda sizi bekliyor.
Gel.
Yaşadığınızı kolay kalın.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bu Fikret iyi mi kötü mü bilmiyorum da. Bu taziye bahanesiyle Ayşe iyice çöktü eve. Ben sana demiş olayım.
Anne bunu duymadım hanım. Ayşe buradayken Fikret Bey'le Esma...
Ama zaten Fikret Ayşe'yle değil, Damla'yla evli. Sen ne yap ne et bir bahaneyle Esma'yı çağır buraya. Ben onun yanında Fikret'e bu boşanma mevzusunu açayım. Kızcağız da kulaklarıyla duysun. Bu senin planın yok hali mi Nedime? Ayrıca siz benim kafama soktunuz. Evli adam istemez dediniz. Yani Fikret'le boşansın, Zeynep eve dönsün. Fikret nasılsa onun gönlünü alır.
Lan. Neyse lan biz.
Kardeşinin zor günlerinde yanında olur.
Lan.
Boşansa da böyle bir ihtimal de var ya.
Ya yine mi?
İki kere evlenmiş boşanmış adama neden evet desin Esma?
Çalışmıyor.
Ondan sonrasını ben bilmem. Beni ilgilendirmez. Sen yine de çağır kızım Elif. Biz Nedime'yle ikimiz onu böyle güzel bir makasa alırız. Ah bizim Fikret'imiz de gün yüzümü gördü diye gösterdiler mi Sakine? Tamam.
<laughs>
Çocuklar da yukarıda. Kendini torunlarına verdi. Ne yapsın? Çaresiz kadın.
O zaman çocukları da alıp sizin eve gitseydiniz.
Yani torunlarıyla kendi evinde olsaydı kadıncağız. Ha? Bak bir şey söyleyeceğim. Fikret, çocukları alamazsınız falan filan gibi şeyler böyle bir tavırlar içindeyse bana söyle, ben onunla konuşurum ha.
Abimin öyle bir derdi yok. Aksine Zuhal teyzenin burada kalabalık içerisinde kafası dağılsın diye kalsın diyor.
Ya annem Zuhal teyzeyi çok sever. Bu durumlara da çok üzüldü. Gelin bizde kalın diyeceğim de dün Damla'yla olan durumlar da ortada.
Onun bir aklı başına gelmiş. Bir durulmuş sanki. Ha?
Hadi.
Mithat?
Değil mi? Ben tembihledim. Dedim ki Ayşe benim kıymetlim. Benim kıymetli kızım. Ona karşı. Oo Fikret, nerede kaldın ya?
Kalk. Burada kim?
Beklemekten çok sıkılmış gibi görünmüyorsun Mithat.
Arkadaşım gel.
Yok, sıkılmadım. Şimdi yalan yok.
Gidiyoruz.
Ayşe Damla'ya niye?
Seni bu sefer saklayacağım dostum.
Yine bir kahve ister misiniz?
Nereye gidiyoruz kanka? Bilmiyorum ama bir yere gidiyoruz. Tamam.
Ya neticede ölen benim babam.
Sen şimdilik burada kal. Seni alacağız. Görüşürüz.
Haber değil.
Daha doğrusu görüşmek üzere.
Hoş geldin. Fikret, Ayşe'yle ne paylaşacaksın? Hayatımı değişti artık. O yüzden rahat ol. Ha iyi. Çocuklar falan o zaman mesele. Tamam, benim için sıkıntı yok. Neyse abi, boş ver dayımı. Neler oluyor? Hastaneye gitmişsin. Bunlar nasıl tuzağa düşmüş onları anlat.
Bırakın şimdi bunları. Daha büyük sorunlarımız var.
Doğru söylüyor Fikret. Daha büyük sorunlarımız var. Nesim Baba öldü. Davut öldü. Bu çitalar öldü. Sıra bize mi geliyor acaba diyorum.
Biri ya da birileri bizi satmaya devam ederse sıra bize geliyor.
Satmak derken abi?
Arkadaşlar, Nesim Baba ile Enver'in yerini İskender'e ya da Şeref'e biri söylemeseydi orayı bulamazlardı.
Böyle mi? Evet böyle. Bir dakika.
Neticede nerede olduklarını bilen bir tek bizdik. Siz birine bir şey söylediniz mi?
Yok abi, böyle bir durumda kime ne söyleyeceğiz? Olur mu öyle şey? Fikret, böyle bir şey olamaz. Yani ben şunu düşünüyorum. Biz birine bir şey söylemediğimize göre, bak günahını almak istemiyorum ha. Ölünün arkasından konuşmak gibi olmasın ama Davut rahmetli eğer nereden bilsin Nesim Baba'nın yerini?
Evet şimdi.
Davut deyince öyle bir şey geldi aklıma. Davut, Davut. Demek ki Davut. İskender'e bir şeyler söylemiş Davut demek.
Ha, o yüzden öldürdüler adamı Mithat. Hem de hazırda içeriden bilgi verilmeden.
E başka kim olacak Fikret?
Bulacağız işte kim olduğunu. Bulacağız.
Şimdi sizden tek bir şey istiyorum. Konuştuklarımızı bak kardeşim Leyla dahil. Kimseye söylemeyeceksiniz.
Kanka. İyi misin? İyi misin?
Yani tahmin ettiğim
İyisin değil mi? Sığınağa gideceğiz. Hadi gel gidelim.
O kadar diyorsun yani ha?
Gel gidelim.
Diyorum.
İşte bırak geç. Dostlar. İyi misiniz? Bir dakika. Bir dakika dostlarım. Şimdi daha iyidir. Değil mi? Daha iyi artık. Daha iyidir. Dostlar. Şu anda dışarıda değişik değişik şeyler oluyor. O yüzden sizi buraya getireceğim. Korkmayın. Burada güvende olacağız. Hadi bakalım. Başlıyorum. Görev başarılıdır. Şu anda işlem çözülmüştür. Şu.
Zeynep'e birkaç parça eşya gönderecektim de. Sağ ol. Oralara kadar yol çıkarırsın.
Hadi bakalım.
Estağfurullah.
3, 2.
Olur mu? Al. Kahve içer misin? Yok, hiç zahmet etmeyin. Teşekkür ederim.
Ayşe Hanım.
Evet.
Kahvemi bitirip geliyorum şef.
Şimdi yapacağım.
Da kaldım tabii. Bir arada Zeynep benim arkadaşım, benim tarafım belli.
Evet dostlarım, koyuyorum. 3, 2, 1 ve koydum.
İyi gününde de kötü gününde de ben arkadaşımın yanında olacağım. Sağ ol kızım, sağ ol. Ya ya. Bu zamanda öyle iyi günde, kötü günde yanına olacak insan bulmak ne kadar Vallahi dedi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dostlarım.
Senden bütün olanları düşünmeye
Bir görev başladı.
Baban şu an aramızdaydı.
Ama buradan kurtulabilir miyiz? Hiç bilmiyorum.
Çünkü
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. 5 like gelirse bunun devamı gelir.
Olmadan gidip
Pardon. 15 like gelirse. Veya 10 like de olabilir.
Kendine bak kendine.
Lütfen.
Belki de
Allah'a emanet dostlarım, kendine dikkat edin.
bir şeyler anlatmaya çalışınca o da evine gitti.
Bay bay.